Dersin bununla.
13. açsana Samet abi 13.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12. E ben ama sonuncuyu desene.
Onu sayıyordum 2 saattir.
Yani Mami gereksiz yere iki insana işlem yaptırttın amına koyayım. Zaman kaybı.
10 saniyesini aldım, 10 saniyesini.
Dayı söyle dayı.
AWP bura.
Var var abi, şimdi gösteriyorum. Çekmeyin çekmeyin.
Mami bir göstersene. Mami göster. Götür, izliyorum seni. AWP nereden bakıyor burada?
Gel. Gel abi buraya.
Map güzel mapmiş ha.
Senin mikrofonun mu kapalı?
Buraya bakacaksın.
Ya mikrofonum kapalı.
Nereye bakacağım? Buraya mı bakacağım?
Bilmiyoruz ya.
Oraya bakacaksın evet.
Ya seni trolü sikeceğim çocuk en sonunda ha, aptal.
Diğeri de onun yanında.
Lolo değil.
Bu İngilizce bir şey mi bu?
Milf'i bir deneyebilir miyiz Çağrı?
Milf İngilizce ya.
Ama tam uyuyor. L'de tam 3
2L var, 2L.
Bu ne ya? Kelime.ga ne Mami?
Abi 4 harf 5 harflisini daha olmadı
Yok yok. Bu kelime.ga kimin sitesi yani bu?
İnternetten buldum.
Bak yalanını sikerim seni Mami.
Yaz tamam abi yaz, doğru bileceğiz.
Bir şey yok ya.
Şimdi anlayacağım, bir dakika dur.
Aman efendim, konu milf olunca hemen de nasıl biliyorsunuz ama harikasınız Çağrı Bey.
Oha. Çağrı bravo kanka.
Bravo abi, işini biliyorsun.
Tek attı.
Ya bak piç Mami, uğraşma oğlum bunlarla. <laughs> Uğraşma bunlarla, uğraşma.
Yok yok, dış ses attı abi, dış ses.
Kim yaptı lan bunu? Dış ses sen mi yaptın?
4 puan öndeyiz.
4 puan.
Bir tane araba
Samet abi sen önden gitsene Samet abi.
2-5 geldi.
Samet sen git otur Samet. Git otur. Seni düşürürlerse biz ona göre hamle yapalım. Oğlum sen aptal mısın?
Samet birbirimize paraşütümüz çarparsa.
Allah kahretsin seni. Allah kahretsin!
Çağrı ne yaptı?
Ne oldu ortağım?
Kanka bu piç beni düşürdü.
Nuri sana vurdum.
Bana yazmaz ki Çağrı abi sen.
Bildirtemiyorsa Yani anladın mı?
aynen öyle.
Kelimelerle arası çok iyi olur rapçi dediğin adamın.
Benim adım Hayrettin ama götü kaybettin.
Diyor sadece.
Mami seni mi siktim de nüfusuma kaydettim amına koyayım.
Oy.
Oğlum helal olsun lan. Neciymiş bunu yapan?
Sorayım.
Direkt gitsin yüksek sadakatta çalsın yani direkt. Bu kadar ritim kaçırmıyorsa.
6K 6K doğru. Matematik hocamı Çağrı abi siksin.
Ya salak salak konuşma lan Mami salak.
Allah Allah aptal ya.
Matematiğim kötüydü ya.
Gerizekalı ya.
De düşünüyor.
Durup dururken beni amına koyayım günah sokacak ya. Chatte, senin chatinde de benim chatimin de sevmediği... Lan salak! Lan ne yapıyorsun?
Kime diyorsun oğlum?
Aklım çıktı Allah'ın belası.
Küçük küçük mami helikopter uçuyor.
Amına koyayım.
Oğlum ağzınla yapmana ne gerek var ki Hasan?
Bir kez dendi ya.
Oğlum ağzıyla yapmadı, ses verdi, yayına ses gitti ya. Aklım çıktı.
Perdeye şey yapmıştı hani bu.
Eşkıya falan olamaz.
Alışverişte de perde vardı zaten kesin. Alışverişte
ne yapmıştı perdeye, ne yapmıştı
Bir şey yapmadım oğlum.
Sikmişti perdeyi.
Oğlum salak salak konuşma!
Bir verecek şimdi Hayrettin 3.
Niye yarıldın lan bu kadar?
Çok iyi şakaydı ananı sikeyim, çok
Süre bitti süre.
Veremem.
Orospu mami siktir git lan. Amcık ya. Allah Allah. Ya.
Hemen siber saldırı haritasını açıyorum.
At bakayım siber saldırı altında mıymışız? Hemen bakalım.
Hemen şey.
Siber saldırı sitesine girmiyor abi.
Saldırı.
Siber saldırı sitesine girmiyor mu?
Attım.
Saldırı tabii.
Siber saldırı.
Mami sakin ol.
Altındayız.
Çok çok sinirlendim.
Mami kardeşim sakin ol. Amına koyduklarım nereden gönderiyor lan? Verdin mi?
Verdim.
Aa saç tipleri de varmış ha. Onu da başka bir yayında hatırlat bakalım.
<clears throat> 23 benim. Rus'un 23
Ay, ben yine 22.
Sen bakmışsın o zaman. 22 ben ararım.
Hayır, Bakmadım. Ben bir 42'yi gördüm. Tavsiye ederim Çağrı abi sana.
<laughs>
Ben yine 24 ya şansım bir daha deneyeyim.
Şimdi bahçeli evlere falan getir yani yengeyi.
34. 35.
36 лет.
Oğlum bak 35 yaşındaki kadınla 36 yaşındaki erkeğin arasındaki farka bakar mısın ya? Bir tek 35 durmuyor.
Abi, biri kadın biri erkek.
Tamam erkek biraz çökmüş gibi yani, anladın mı?
36 лет.
Nesrin düştü mü? Ne yaptı abi?
Evet galiba düştü.
Nesrin, Evet düşmüş.
Oturduğun yerde niye 113 ya senin?
Abiciğim ya.
Kilodan.
Biraz yavaş git anlıyorlar. He?
Ben saldım bu işi, yok ben trolleyeceğim.
Götüne vurdum tekmeyi.
Mami yarrak gibi oynuyorsun.
Gel gel, gel.
Ya siktir lan.
Gel beye gel.
Long al önümde duruyorsun.
Amına koyacağım şimdi longunun ya.
Dur dur yeni bir flash öğrendim bugün.
Salih abiden mi?
Bunu kimden öğrendiysen ona git
Smoke var mı CT'ye?
Fight'ta bir.
Abicim aslan var aslan. Aç arabayı.
Toplarsın, toplarsın.
Aç.
Karaman.
Ya orospu arkana bakarak mı sürüyorsun? Sen arkana bakarak niye sürüyorsun Mami? Sikeceğim seni bak.
Abi dur toparlayamıyorum ya.
Yasak.
Allah kahretsin takıldım ya.
Yardım lazım mı?
Yok yok değil değil. Değil! Değil!
Takıldım mı ortam, dur düzelteyim.
Lufayone.
Yaklaştım.
Sen doğrusunu söyle o zaman Mami.
Kopayone. O yumuşak G'yi aldın mı orada?
Aldım, bu piç kopartıyor beni şu çevirilerden. Aa, kamera gitti lan.
Aynen,
Kamera gitti abi.
Ne alaka?
Çocuk bu işi biliyor.
Bari ekranı da kapatalım. Şey görüntü bozulmasın, örüntü.
Ne diyorsun ya?
Şakayı yapamadım tam ya, neyse.
Ne yapacaktın paşam? Anlat bari de.
Kusura bakmayın.
Önce Mert düzeltsin, sonra gerçeğini Mami'den duyalım.
Önce bir Mert denesin doğru.
You didn't know.
Tabii ki bu değil.
Mem yok.
Evet. Mami sendeyiz.
You didn't know.
Bu kaçıncı hali? 8. hali mi amına fiili?
Yo direkt orijinali bu. Siz birinci hali.
No, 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 no. 9. hali fiili.